Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz?
Hiçbir şey. Ay çekmiyoruz.
Ay çekmiyor muyuz? Arkadaşlar Ömer var. Arkadaşlar bugün kamerasızım. Neden? Bugünlük böyle olsun, ne bileyim. Böyle edelim. Şimdi arkadaşlar ben size zor ya da yok zorda bitirmeye çalışacağım. Ve Karakuse oynayacağız. Karakuse.
Ama kara kutu.
Karakuse, Karakuse.
Ay.
Para otuz tane kanka. Bunu yaparsak müküz.
Abi. Senin kalsın mı korku?
Bunu yaparsak mah mah.
Korku şakası. Lütfen senin korku şakası. Ben korkmam, korku senin kalsın.
<laughs> Neden?
Çünkü yeniden başlatırız onu.
Sesini açaruk değil mi? Sesini bir açaruk yani.
Sakın kapıyı kapat.
Kamerasız. Arkadaşlar niye kamerasızım diye sormayın. Tabii sordunuz şu an.
Kapat kapıyı.
Niye soruyorsunuz oğlum?
O gelirse
E bomba sesi bebeğim. Neyse çıkalım.
o da o da mı sence?
Burada bana bir şey yapamaz. Lak lak.
O kapıyı lak lak gidiyor. Gidiyor lak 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 lak.
İniyor, iniyor. Alt katta mı?
Gidecek. Arkada.
Aşağı gözleri anlıyorum çünkü sonsuz göz var bakın.
Arkada.
Tıklıyorum yedi oluyor.
Arkada.
sekiz, dokuz, on, on, on bir, on iki, on üç falan oluyor işte öyle.
Arkada. Üst kata gidiyor.
Hilesini de indirmeye e, göstereceğim bir videoda arkadaşlar. Yani şey ara sıra oyun videosu değil de tanıtım videosu da çekebilirim arkadaşlar.
Oo.
Yani sadece oyun yok. Bizde sadece oyun yok oğlum.
Geliyor abi.
Oğlum. Arkadaşlar videolarımız hiç like almıyor. Maalesef. Çok üzülüyorum. Çok çok.
Aha vallahi geliyor.
Çok üzülüyorum. Çok çok. Aa bu Nikita Bilet. Ömer Nikita Bilet izliyor. Bilet değil mi? Vlad ve Nikita'yı bilenler var mıdır bilmiyorum ama.
Yoktu.
Aa görme görme görme. Görmedi. Vallahi görmedi. Görmedi. O çekmecede yoktu. Şu şeyde.
Banyo.
Camda.
Tuvalette para çubuğu var.
Bakın şurada yoktu.
Para çubuğu.
Burada olması lazım. Şaka yaptım.
Tuvalette para çubuğu var.
Niye olması lazım?
Para
Neyse kanka.
To.
Gidelim malla işlerine ulaşıyoruz.
Re. B.
Ulaşıyoruz. Buna tıklayınca çık çık.
Pa. Ra. Cu.
Bekliyoruz.
Bu.
Oğlum niye bekliyorsak artık?
Ru.
Boşu boşuna.
Var. Cubur var.
Ver kanka, zaman kayboldu.
Aa vallahi geliyor.
Kanka bunun klozetine baktık mı biz?
Oyuncak odasına git.
Ve boş çıkmış büyük ihtimal. Büyük ihtimal boş çıkmıştı.
Odasına git.
Sana o bebekçiyi yine açayım mı?
Ne? Evet.
üç dakika olmuş ha.
Evet bebekçi ilaç. Bir tane oyun yükledim bakayım abi. Aha. Bu, bu neresi? Neresi açıldı?
Açtım. Ve tarat.
Dın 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 dın.
La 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 la.
Gelmedi o.
Her şey yapıyor arkadaşlar.
Oraya odasına kaç.
Nikita ve Vlad. Bir dakika lan. Bir tane oda vardı. Heh burası. <gasps> Burada. He tamam, o oradaymış. Bana dagırı aldım. Ana dagır.
Anladım.
İyi gidiyoruz ha. Arkadaşlar bir maç oynayacağım sadece, yani yenilsem yenildim artık. Büyük ihtimal uzun olacak.
Aha geliyor.
Büyük ihtimal. Kih büyük. Burada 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 kaç.
Kaç. Oraya kaçın.
Bakın ben mumu söndüreyim mi?
Ha? Ben ben söndüreceğim. Ben söndüreceğim.
Söndü. Bak bir tane tıkla sadece.
Burada bu.
Tabi diğerine girmedik.
Burada git. Burada.
Portal burası değil. Burası kitap alanı. Kitap okuma yeri. Oha lan bayağı toplamışız ya. on iki tane. on iki tane mi kaldı? What? What is your doing? Hani ya bize ya alt kata taşınacak. Ya mutfağa yok. Ya başlangıç yerine ya mutfağa ya da alt kattaki o kapıya.
Portala gir, portala girme.
Evet başlangıç yeri.
Oh ya, neden portala giriyorsun?
Burası oha lan çok uzunmuş.
Portala yine girmek istiyorum abi. Abi. Şşt, abi.
Ne oldu pişt. Pişt pişt yapıyorsun ama ben de sana
Ana girmiştik biz kapıya.
Oğlum bizi niye reklam izlettirmiyor ya bu? Neyse boş ver. Arkadaşlar bir tur daha oynayayım istiyorsanız. Ne oynayalım?
Cadı.
Cadı mı oynayalım? Cadı ama kolayda mı oynayalım? Sen oynayacak mısın?
Ne?
Sen oynayacak mısın?
Ben oynayamam.
Şaka yapıyorum oğlum. Hadi lan kolay kolay da bitiririz ya.
Abi şu kum, şu kum oyunu oynayalım mı?
Ne?
Şu kum açı, şu kum oyunu oynayalım.
Bak. Şu videoyu bitirelim. Her şeyi yaparız Ömer. Şarj on üç. Bu arada dayanıyor ya bu tablet. Yani dayanan bir şey. Artık alıştık be. Şuraları falan açmıyoruz. Ama ben açacağım. Çünkü severuk.
Sese doğru.
Gelin.
Geyikle.
Kanka şuradan bir tane alalım da.
Ne? Nasıl olurum? İyiyim.
Bunu bitiremezsek var ya.
Hep class. Hep güzel. Hep güzel.
Bunu bitiremezsek var ya.
Yo yo yo.
Var ya.
Hep güzel. Hep güzel.
Oğlum.
Yo yo yo. Kaçtım. Karardı geliyor.
Şu anda acemide olsaydık bitmişti. Porto Rico. Çok yavaş. Çünkü canı öyle istiyor. Ve bu canım bunu almak istiyor.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Nerede geliyor ya?
Gel.
Gelsin de ben onun ağzına nasıl vuruyorum. Falan filan falan filan geç geç. Puerto Rico.
Tamam çık, çıkma. Abi arkana arkana.
Arkamda değil. Evet şuradaki gözü gördüm.
Hayır ama senin arkanda kapı vardı.
Yani görmedim değil. Acaba mı? Lak lak.
Luk luk. Lik lik luk luk lek lek luk.
Oğlum.
Küçük bir fare. Farar. Fare.
Aa, bir tane kaldı. Bir tane kaldı.
Oradaki gözü de gördüm. Oğlum göz gördüm niye söylüyorum ki? Aa burada da var var ya mis kanka. Çekişi bul kaç. Oo tamam kanka. Kazandık. Runner. Ömer kapıya sen tıkla. Ya bunu niye istiyor? Lak lak.
Gül.
Kapıya tıkla, kapıya tıkla. Kapıya tıkla. Kaçtık.
Evet.
Çak.
Bak cadı.
Cadı hayırdır. Kamerayı da açalım.
Ben cadıyı göremedim ama abi.
Kam Oha lan kamera burada çıktı.
Cadıyı ben göremedim.
Bak cadı bu. Cadıyı mı görmek istiyor?
Hayır, gerçek cadı.
Gerçek cadıyı görmek istiyormuş. Hadi o zaman biz de gerçek cadıyı görmeye gidelim değil mi? Ömer için, Ömer için. Niye bu kadar uzun sürüyor ya bu dakika? Çabuk geçiyor.
Bir yaka ben yakalamak istiyorum.
Geçiyorum geçiyorum.
Ben korkma.
Oğlum hassasiyet ne? Oğlum almaya gerek var. Biz cadıyı görmeye gidiyoruz zaten. Bir tane göz yeterli olacak bize. Nerede bu? Bak cadıyı sana göstereceğim şimdi. Mesela burada olsa görür mü?
Seni yakalasın.
Lan. Neden A sesi çıkıyor? Biz bunu istemiyorduk.
Ben cadı görmek istiyorum. Yakalasın o bizi abi.
Ha ha.
Ama ben cadı istiyorum.
Cadı görüştüm zaten. Şu cadıyı bir kolay görelim bitsin değil mi? Böyle zallayacak.
Şu.
Direkt şunu alalım. Kabusu alalım. Kabusu alalım.
Cadı, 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 cadı.
Alalım. Cadı. Çok ses geliyorsa özür dilerim. Kamerayı açtık. Ömer izle izle. Oğlum çok hızlı. Bir de bak niye tutturamadım? Gel göstereyim ben sana cadıyı. Baba bak. Baba bak bu.
Bak.
Sadece sadece bizi korkutmak için böyle sopasını sallıyor böyle.
Hayır, sopasını sallamıyor.
Böyle gidin yapın böyle yapın. Böyle korkutuyor sonra öldürüyor.
Hayır, sopasını sall. Hayır, sopasını, sopasını sallamıyor.
Evet arkadaşlar.
Kılıcı böyle sal, kılıcı böyle sallıyor, vuruyor.
Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Dur büyüteyim senin için. Senin için. Kanka daha büyüyor mu? En fazla bu kadar. Bakın bak büyükken bak büyükken çok kasıyor. Ama küçükken bak lak lak. O baksana köpeğin yanında şeyler var. Torbacıklar var. Pixel falan filan.
Pixel oynayacağım.
Arkadaşlar video bitti.
Pixel oynayacağım.
El salla.
Pixel oynamak istiyorum.
Pixel'ı bak. Video zaten çok uzun sürüyor. Bay bay de.
Pixel.
Bay bay de. Tamam tamam. Bay bay de. Bay bay dersen Pixel oynarız.
Pixel bye bye. Bye bye Pixel.
El salla.
Bye bye Pixel.